Survivor'da dokunulmazlık oyununu kazanan takım belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Serenay'ın Survivor'a veda etmesi sonrası Erkekler Haftası'nda ilk dokunulmazlık oyunu adeta nefesleri kesti. Kırmızı takım altı sıfır öne geçti. Mavi takım doğuşta bir reaksiyon gösterse de baştan sona oyunu önde götüren kırmızı takım dokunulmazlık oyununu kazandı. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.